Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde 6. sınıf sosyal bilgiler 1. ünite 4. konu olan bir elin nesi var, iki ve iki elin sesi var konusunu ele alacağız değerli arkadaşlar. Bu konu içerisinde yardımlaşma ve dayanışma üzerinde duracağız. Bununla ilgili örnekler üzerinde duracağız. Ayrıyeten sivil toplum kuruluşlarından bahsedeceğiz. Geçmişte yardımlaşma ve dayanışma kültürü nasıldı? Bunun üzerinde de yine arkadaşlar durmuş olacağız. Şimdi biliyorsunuz sosyal yardımlaşma ve dayanışma insanların arkadaşlar çeşitli ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik. Nedir bunlar? Beslenme, giyinme, barınma, eğitim, sağlık gibi ihtiyaçlar. Bunları karşılamaya yönelik gerçekleştirilir. Toplumun ekonomik yapısını ne yapar? Dengede tutar. Ayrıyeten insanlar arasında arkadaşlar birlik, beraberliği güçlendirir. Birlik, beraberlik duygusunu geliştirme açısından arkadaşlar sosyal yardımlaşma ve dayanışma önemli. Bir notumuz var burada. Diyor ki sosyal yardımlaşma ve dayanışma maddi yardımlarla yapılabileceği gibi manevi destekle de yapılabilir. Komşumuzun iyi veya kötü gününde yanında olmak, karşılaştığımız bir kişiye selam verip gülümsemek bile arkadaşlar nedir? Aslında bir yardımlaşma, dayanışma örneğidir diyebiliriz. Manevi bir tarafı vardır bunların da arkadaşlar. Yani sadece maddi olarak düşünmemek gerekiyor. Yardımlaşma ve dayanışmaya kültürümüzden örnekler var. Özellikle geçmişte Osmanlı döneminde arkadaşlar sadaka taşlarını görüyoruz. Biliyorsunuz camilerde, çeşmelerde veya sokak başlarında arkadaşlar sadaka taşları vardı. Sadaka taşlarına ne yapıyordu? İşte hali vakti yerinde olanlar sadakasını bırakıyordu. İhtiyacı olanlar ihtiyacı kadarını alıp ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra tekrar o parayı kazanıp ne kadar aldıysa onu geri oraya koyuyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yapıyor? Bu döngü devam ediyor. Zimem defteri dediğimiz günümüzdeki veresiye defteri var arkadaşlar. Zimem defterinde de yine durumu iyi olmayanlar ne yapıyor? İhtiyaç malzemesini alıyorlar. Yiyecek içecek neyse bunu deftere yazdırıyorlar, zimem defterine. Daha sonra durumu iyi olan herhangi bir vatandaş gidiyor. Orada zimem defterini satın alarak onların borçlarını ne yapıyor? Ödüyor arkadaşlar. İşte bu da yardımlaşma ve dayanışmaya kültürümüzden güzel iki örnektir arkadaşlar. Ayrıca vakıflar var. Biliyorsunuz Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte vakıf kültürünün de yaygınlaştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine yardımlaşma ve dayanışma örneği olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz Türkler tarih boyunca yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemişlerdir arkadaşlar. Hatta bu bizim atasözlerimize ve deyimlerimize bile yansımıştır. Baktığınızda mesela ne diyor?
Yardımlaşma ve dayanışmayla ilgili baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz diyor atalarımız, değil mi? Yine İslamiyet ile birlikte yardımlaşma ve dayanışma duygumuz daha da pekişiyor biliyorsunuz. Peygamberimizin bir hadisi şerifi var. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir buyurmuştur Peygamber Efendimiz arkadaşlar. Bundan hareketle vakıflar oluşturuluyor. Aşevler yani imaretler oluşturuluyor. Eski yani geçmişte. Bunlar hala devam ediyor aslında baktığımız zaman. Vakıf eser olduğu için bunların ortadan kaldırılması söz konusu değil. İşlevlerine aynı şekilde devam ediyorlar. Sadaka ve zekat ile muhtaç olan insanlara ayrıca arkadaşlar yalnız olmadıklarını yapılıyor, hissettiriliyor geçmişten günümüze kadar. Şimdi bir tanımımız var. Sivil toplum kuruluşu. Arkadaşlar nedir sivil toplum kuruluşu? İnsanların toplumdaki herhangi bir ihtiyacını karşılamak için gönüllü olarak bir araya gelerek kurdukları dernek. Bakın dernek, vakıf, sendika. Sendika neydi? Çalışanların haklarını savunan sivil toplum kuruluşlarıydı değil mi? Dernekler ve vakıflar da yardım kuruluşları biliyorsunuz. Gibi oluşumlar arkadaşlar ne olarak ifade ediliyor? STK, kısaca STK uzun yazılışıyla sivil toplum kuruluşu olarak ifade ediliyor. Bazı örnekler verilmiş kitabımızda. Ben de bunları arkadaşlar ders notlarımı aynen aldım. Bunları çoğaltabilirsiniz günlük hayattan. Nedir bunlar işte? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Genel Müdürlüğü yani Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Kaymakamlıklar bünyesinde arkadaşlar özellikle kurulmuşlardır. Ülkemizde sosyal yardım hizmetlerini en yaygın, kapsamlı ve organize biçimde yürüten devlet kurumudur. Sosyal yardımların hedef kitlesi sosyal güvencesi bulunmayan ihtiyaç sahibi vatandaşlardır. Yani sigortası olmayan insanlardır baktığımız zaman. Ama bunların üzerine tabii herhangi bir gayrimenkul ya da menkul, parasal değer olan bir şeyin de bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Kızılay bu sosyal yardımlaşma ve dayanışma ile ilgili en ünlü dünya çapında kuruluşlarımızın başında geliyor arkadaşlar. Savaş alanında yaralanan ya da hastalanan askerlere hiçbir ayrım gözetmeksizin yardım amacıyla kurulmuştur. Asıl amacı yaralı askerlere, hasta askerlere yardım etmek. Ne zaman kuruluyor? 1868 yılında. İsmi arkadaşlar Hilal-i Ahmer olarak anılıyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında kuruluşun ismini Kızılay olarak değiştiriyor arkadaşlar. Afetlerde ve olağan dönemlerde korumasız ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlamak amacıyla, yani olağan ve olağanüstü durumlarda ihtiyaç sahibi olan insanlara yardım sağlamak, toplumda yardımlaşmayı geliştirmek ve kan ihtiyacını karşılamak amacıyla hizmet vermektedir. Çok çeşitli hizmet alanları vardır değerli arkadaşlar. Ayrıca üretim tesisleri de vardır arkadaşlar. Mesela bunlardan en meşhur nedir? Kızılay maden suları değil mi? Bunları biliyorsunuz. Kızılay'a ait ürünlerden sadece bir tanesidir. Darülaceze var. Sultan Abdülhamit döneminde arkadaşlar 1895 yılında kuruluyor. Burada da arkadaşlar Darülaceze din, dil, ırk, cinsiyet ve mezhep farkı gözetmeksizin, yani insanlara eşit bir şekilde yaklaşılıyor burada. Herhangi bir ayrım yapılmıyor. Burada tek ayırt edilecek nokta muhtaç insan olması arkadaşlar. Dolayısıyla ayırt etmeksizin muhtaç insanlara hizmet vermek için kurulmuş bir hayır kurumudur. Darülaceze'de barınan sakinlerin tüm giyinme, barınma, gıda, sağlık ve bakım ihtiyaçları kurum tarafından karşılanmaktadır değerli arkadaşlar. Bir de Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı var. Ülkemizin ve milletimizin güvenliği için canlarını hiçe sayarak görev yapan erbaş ve erlerimizden şehit olan veya herhangi bir nedenle hayatını kaybedenlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınları ile gazi ve engelli Mehmetçiklere sosyal ve ekonomik destek sağlamak amacıyla ne zaman kuruluyor bakın? 17 Mayıs 1982 tarihinde kuruluyor arkadaşlar. Bu da önemli. Özellikle silahlı kuvvetlerin içerisinde burada belirtilen şartları taşıyan kişilere ne yapıyor arkadaşlar? Destek oluyor bu sivil toplum kuruluşu. Bir de İmece diye bir kavramımız var. İmece arkadaşlar özellikle kırsal kesimlerde, yani köy ve kasabalarda ortak ya da kişisel işlerin el birliğiyle, yani işbirliğiyle ve sırayla yapılmasına dayanan geleneksel yardımlaşma yöntemidir değerli arkadaşlar. Köyde yaşayanlar bunu çok iyi bilirler zaten. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın bireysel ve toplumsal katkıları var arkadaşlar. Nedir bunlar? Mesela insanlar arasında ilişkileri, iletişimi güçlendiriyor mu? Evet. Bir arada yaşamamızı teşvik ediyor özellikle. Ayrıca sosyal bağlarımızı ne yapıyor? Güçlendiriyor değerli arkadaşlar. Toplumsal huzuru sağlar. Niye? Çünkü ihtiyaç sahibi insan kalmadığı zaman toplum daha huzurlu bir toplum haline gelir. İnsanlar arasındaki sevgi ve saygı, kaynaşma ne yapar? Sağlanır. Toplumdaki ekonomik ve sosyal dengesizlikleri önler.
Özellikle arkadaşlar Türk toplumunda Osmanlı dönemine baktığımızda vakıf geleneğinin çok iyi yaşatıldığı dönemlerde arkadaşlar ihtiyaç sahibi insanlar o kadar azalıyor ki yani. Dolayısıyla da ne yapıyor? Refah seviyesini de etkiliyor aslında bu durum. Toplumsal dayanışmayı da yine ne yapıyor? Güçlendiriyor. Geçmişte toplumsal yardımlaşma kuruluşları ya da vakıflar nelerdi? Darüşşifalar vardı arkadaşlar. Özellikle farklı amaçlara hizmet eden binaların bir arada bulunduğu yapı toplulukları olan külliyelerde arkadaşlar darüşşifalar bulunmaktadır. Darül Aceze az önce bahsetmiştik. Sultan Abdülhamit döneminde kurulmuştur. İmarethane yani aşevleri arkadaşlar. Bunlar da vazgeçilmez yardımlaşma kuruluşlarıdır. Vakıf kampüsü olan külliyeler. Külliyelerin içerisinde arkadaşlar han, hamam, kervansaray her şeyi var arkadaşlar. Arayacağınız bütün sosyal yardım kuruluşları nerede var arkadaşlar? Külliyelerin içinde mevcut. Camisinden tutun da arkadaşlar, yani ibadethanesinden tutun da işte şifahanesi, Darülacezesi, imarethanesi, her şey, hamamı. <clears throat> Günümüzde toplumsal yardımlaşma ve toplumsal yardımlaşma kurum ve kuruluşlarına baktığımız zaman Kızılay arkadaşlar 1868'den günümüze kadar hizmet vermektedir. Daha da vermeye devam edecektir. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları var arkadaşlar. Kaymakamlıklar bünyesinde. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu var arkadaşlar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde. Milli Eğitim Vakfı var. Diyanet Vakfı var. Türkiye Diyanet Vakfı. Belediyelerin kurduğu aşevleri var arkadaşlar ve diğer sivil toplum kuruluşları mevcuttur. Özellikle derneklere bakıyoruz. Mesela her köy ve mahallenin neyi var? Derneği var arkadaşlar. Hatta her şehrin hemşeri dernekler var. Bunlar bile arkadaşlar yardımlaşma açısından çok önemli. Değerli arkadaşlar, konumuz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.